Değerli dostlarım merhaba. Uzunca bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Pandeminin ikinci dönemi tabir edilen bu dönemde malum restoranlar kapandı. İstanbul Heybeliada'da bulunan Zehra Restoranı'nı da kapattık. Ben de İzmir'e ailemin yanına döndüm. Dönünce de ilk fırsatta sizlerle videolarla tekrar birlikte olmak istedik. Şu anda oğlum, çekimi yapan oğlumla birlikte umuyorum bu süreçte çok daha fazla videoyu sizlerle birlikte paylaşacağız. Şimdi bugünkü mezemiz diyeyim. Benim de bir süre önce öğrendiğim hakikaten değişik, lezzetli, ertesi gün dolapta beklerse daha da lezzetlenen, daha çok meze olarak tercih edilen pırasa kavurması, bademli pırasa kavurması. Şimdi malzemeleri tanıtayım. Yaklaşık 1 kilo 300 gram kadar pırasa aldım. Bu pırasaları iyice ayıkladım. Yani kart olmaması için birkaç katman aldım. Tahmin ediyorum 1 kiloya yakın, belki de 900 gram pırasa kaldı. 3 tane havucumuz var. Yarım limon suyu kullanacağız. 70 gram kadar çiğ badem, tuzsuz kavrulmamış çiğ badem. Bir tatlı kaşığı dolu dolu tarçın. Bir tatlı kaşığından biraz fazla kuş üzümü. Bir miktar tuz. Tuz isteğe kalmış. Tabii ki zeytinyağı. İsterseniz başlayalım. Pırasaları ve havucu doğramakla işe başlayacağız. Daha önce de söylemiştim değerli dostlarım. Pırasanın çok körpe olması lazım. Eğer hissederseniz kartlaştığını belli bir kesimden sonra lütfen bir katman kabuğu alın. Lezzetli olmasının ana sırlarından biri burada yatıyor. 1,5 santim kadar şu boyda pırasaları doğramaya başlıyorum. Herhangi bir sorun yok. Bıçak gayet güzel kayıyor. Bu şekilde pırasaların tamamını doğrayacağız. Pırasaların doğranması bitti arkadaşlar. Havuca geçtim. Havuçlar da hemen hemen 3 milim kalınlığında. Bu şekilde havuçları da doğruyoruz. Diğer havucu da doğradıktan sonra bunları tencerede pişirme işlemine başlayacağız. Değerli dostlar, sizinle tekrar birlikte olmanın heyecanından bir adet kuru soğan kullanacağımızı söylemeyi unutmuşum. Kusuruma bakmayın. Mümkün olduğunca yani 1 kilo civarındaki pırasaya da bu miktarda küçük bir kuru soğan da girecek. Tekrar özür diliyorum heyecandan. Şimdi kuru soğanı da doğruyoruz.
Doğradıktan sonra tencereye ilave edeceğim. Şimdi bütün bunları, daha doğrusu bir kısmını tencere içinde buluşturacağız. Yaklaşık 50 mililitre kadar zeytinyağı koyuyorum. Ardından biraz önce heyecandan doğramayı unuttuğum soğanı, kuru soğanı ekliyorum. Yağımız ısınınca kuru soğanı hafif pembeleştireceğiz, öldüreceğiz, öyle diyelim. Ardından da pırasa ve havuçları tencereye ekleyeceğim. Soğanları çok öldürmeye gerek yok çünkü pırasayla birlikte hepsi birlikte kaynayacak, kavrulacaklar. Şimdi altını en kısa alıyorum. Kısıyorum iyice. Pırasa artı havuçları ekliyorum. Ekledikten sonra yarım kahve fincanı kadar da su koyuyorum içine. Kısık ateşte arkadaşlar bu yavaş yavaş pişecek, suyunu salacak. Çekmeye yakın diğer malzemeleri ilave edip kavuracağız. Şimdi bununla işimiz bitti. Biraz önce size bademden bahsetmiştim biliyorsunuz. Az miktar su kaynatacağım. Bademleri içine atacağım. Ağartma işlemi dediğimiz biliyorsunuz. Kabuklarını alacağız. Ondan sonra da onları kavuracağız. Birazdan su kaynayınca o işlere devam edeceğiz. <clears throat> Su gördüğünüz gibi kaynadı. Çiğ bademleri atıyorum. Biraz içinde bekleteceğiz. Ondan sonra zaten kabuğu hemen ayrılır biliyorsunuz. Daha sonra da kavuracağız. Şöyle bir deneyelim. Kabuğu rahat ayrılıyorsa bu ayrılmadı. Bu da ayrılmadı. Ayrılıyor ama biraz daha bekleyebiliriz. Evet, ayrılıyor. Altını kapattıktan sonra bademleri çıkaracağız ve soğumasını bekleyeceğiz. Değerli dostlar, bademleri ayıkladım. Hatta şu şekilde bıçak yardımıyla ikiye de böldüm. Onların bir yeri var bilirsiniz. Bıçakla oraya hafif dokunduğumuzda hemen ikiye bölünebilirler ama bazılarını da bölemedim. 3-4 tanesini o şekilde bıraktım. Daha önceden ısıttığım tavanın içine bademleri koyuyorum.
Ve kavurmaya başlıyorum. Yeteri kadar bademlerimiz kavruldu gibi. Çok da karartmayalım. Hemen bir tabağın içine bunları alıyorum. Ardından tencereyi bir kontrol edelim. Yemeğimizi kontrol edelim. Bakın yavaş yavaş kendi suyunda pişiyor. Şimdi yarım limon suyunu ilave ediyorum. Tuzu da ekleyelim. Pişmeye devam edecek. Tekrar kapağını kapatacağım. Biraz daha pişecek. Sonra havuçları bir kontrol ederiz. Piştiyse diğer malzemeleri ekleyip kavurma işlemine geçeceğiz. Önce kontrol ettim. Pırasa kıvamında, havuçlar da öyle. Gelin birlikte bir bakalım. Yeteri kadar pişti. Şimdi kuş üzümünü ekliyorum. Ardından tarçını ekliyorum. Bademin de bir kısmını ekleyeceğim. Diğeri de üstüne süs olacak. İnanılmaz tarçın tabii harika bir koku verdi bir anda. Şimdi kapağı açık bir şekilde pişireceğiz. Biraz karamelize olacak, öyle diyelim. Suyunu buharlaştırması lazım ki karamelize olsun. Başından ayrılmadan ara sıra karıştırarak dibini tutturmamaya gayret edeceğiz. İyice bir karamelize olmasını bekleyeceğiz. Şöyle dibine baktığımızda suyu gayet iyi çekmiş, hatta yapışmalar var. Fazla da öldürmeden altını kapatıyorum. Bence gayet güzel oldu. Mis gibi de kokuyor. Şimdi bunu şöyle servis tabağına alalım. Koku harika arkadaşlar. Çok güzel kokuyor.
Şöyle üzerine de birkaç tane badem atalım. Kavrulmuş bademleri. Evet. Bademli pırasa kavurması. Bunun içine çam fıstığı da koyabilirsiniz. Ama ben ekonomik olması yönünden bademi tercih ettim. Lezzette herhangi bir fark olmuyor. Hakikaten lezzetli. Sıcak yenmesindense soğuk yenmesini tavsiye ederim. Deneyin. Aile bütçesine de yük getirmeyecek makul ölçülerde bir toplama çıkıyor. İnşallah sizlere de renk getirir. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.